Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeniniz Sümeyra. Bugün 6. sınıfın son ünitesinin, yani 16. ünitesinin son konusunun son kısmındayız arkadaşlar. Bu videoda kesme işareti, tırnak işareti, yay ayraç, köşeli ayraç, uzun çizgi ve eğik çizgiyi anlatarak bütün derslerimizi, bütün ünitelerimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Kesme işaretiyle başlayalım. Kesme işareti arkadaşlar özel isme getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Örneğimize bakalım arkadaşlar. Ayşe'ye alınan elbiseler çok güzeldi. Ayşe özel isim. Ne yapacağım? Ayşe Y eki gelmiş. Ben onu kesme işaretiyle ayıracağım arkadaşlar. Rusya'da yapılan antlaşma imzalandı. Ne yapacağım? Rusya özel bir isim. Bulunma hali eki gelmiş. Kesme işaretiyle ayıracağım arkadaşlar. Özel isme gelen, bu çok çok önemli. Ben yine bunu 3 yıldızlıyım arkadaşlar. Özel isme gelen yapım ekleri 1. Çokluk eki 2 ve bunlardan sonra gelen diğer ekler 3. Kesme işaretiyle ayrılmaz arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Türkler, bakın bu bir özel isim. Öyle değil mi? Özel isme gelen ekleri ne yapacaktık? Ayıracaktık biz. Ama kuralım bana diyor ki özel isme gelen çokluk eki ayrılmaz. Ben Türk deyip kesme işareti koyup lerler ekini getiremem. Bu ek ayrılmaz arkadaşlar. Japonlar yine aynı şekilde. Şimdi buraya kadar çokluk ekini örnekledik. Buradan sonra başka bir örnek yapacağız. Bakın Türk yine özel isim. Ç yapım eki arkadaşlar. Türk isminden Ç, Ç eki gelmiş. Dil ismi yapmış. Türk'ten Türkçe olmuş artık. Bir dil adı olmuş. Ne yapamazdık arkadaşlar? Özel isme gelen yapım eklerini kesmeyle ayıramazdık. Türk deyip kesme işareti koyup Ç ekini getirebilir miyim sonradan? Hiç görmemişsinizdir eminim böyle bir şey. Göremezsiniz de. Çünkü yapım ekleri, özel isme gelen yapım ekleri ayrılmaz. Sonra diyor ki kuralım bakın. Buraya kadar şu yapım eki ayrılmaz ifadesini örneklendirdik. Bir de ne vardı arkadaşlar? Yapım eki ve çokluk ekinden sonra gelen diğer ekler de ayrılmıyordu. Şimdi Türkçe buraya kadar yapım eki almış bir sözcük oldu. Bir gövde halinde bir sözcük. Türkçe Y. Bakın burada bir ek geldi. Bu hangi ek? Yönelme hali eki. EA yönelme hali eki almış. Türkçe'ye diyor. Yönelme hali eki neydi arkadaşlar? Durum ekiydi. Durum ekleri neydi? Yani hal ekleri neydi? Bir çekim ekiydi. Dolayısıyla bakın arkadaşlar, yapım ekinden sonra gelen çekim eki kesme işaretiyle ne yapılmaz? Ayrılmaz arkadaşlar. Yani şu şekilde Türkçe Y ifadesi olmaz. Çünkü burada Ç yapım eki, yapım ekinden sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Devam edelim. Avrupa, Avrupalı, bakın yine yapım eki. Yapım ekinden sonra bir çokluk eki gelmiş. Lar. Bunu da ne yapmayacağım arkadaşlar? Kesme işaretiyle ayırmayacağım. Bu şekilde yazılır. Veya özel isim Elif. Çokluk eki gelmişler. Ne yapacağım? Kesme işaretiyle ayırmayacağım. Bu çok önemli bir kural arkadaşlar.
Şimdi devam edelim. Kurum, kuruluş, kurul ve iş yeri adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Örneğin Türk Dil Kurumu'na. Bakın Türk Dil Kurumu aslında özel ifade sayılabilecek bir durum, ifade. Ama ne diyor arkadaşlar? Kurum, kuruluş, kurul ve iş yeri adlarına gelen ekleri kesme işaretiyle ayırma diyor. Yine aynı şekilde Türk Tarih Kurumu'nun, bakın buradaki nunu ne yaptım? Kesme işaretiyle ayırdım mı? Hayır, ayırmadım. Ayırırsam yanlış olur arkadaşlar. Şimdi kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için kullanılır. A, B, D, Y, T, R, T, N, T, B, M, M, D. Bunu yazım kurallarında okunuşuna göre, son harfin okunuşuna göre ek geldiğini ne yapmıştık? Söylemiştik. Burada da tekrar hatırlatalım arkadaşlar. Açılımına göre vermiyoruz eki. Kısaltmanın son harfinin okunuşuna göre ekimizi getiriyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Kişi adlarından sonra gelen saygı sözcüklerine, saygı sözlerine getirilen ekleri ayırmak için konur. Müdür Sinan Bey'in, bakın isimden sonra ne geldi? Saygı sözü geldi. Ne yapacağım? Buna da özel isim gibi düşünüp bu beyi, ona gelen eki kesme işaretiyle ayıracağım. Çalışmaları herkes tarafından takdir ediliyor. Sayılara getirilen ekleri ayırmak için konur. 2019'da yaşadığım kötü olayları unutmadım. Okulda bir inci olan öğrencinin hediyesi verildi. Buradan sonra ya bir inci olan bu şekilde noktayla ifade edecektim ya da kesme işareti kullanıyorsam da derece bildiren eki yazacaktım arkadaşlar. Unutmayalım bunu. Bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için konur. A'dan B'ye gitmek için çalışmak gerekir ama Z'ye ulaşmak için azim gerekir şeklinde bir örneğimiz. Diğer örneğimiz ise bulunma hali eki D da'dır. Bakın ne yaptım? Ek ifadesini kesme işaretiyle ayırdım ve her zaman kelimeye bitişik yazılır. Örnekleri de özenle böyle seçiyorum arkadaşlar. Hem bu kuralı örnekliyor hem de kuralın örneklerken bize bir bilgi de veriyor. Tekrar hatırlatmış olalım. Bulunma hali eki D da'dır ve her zaman kelimeye bitişik yazılır arkadaşlar. Evet, gelelim tırnak işaretine. Tırnak işareti arkadaşlar başka bir kişiden veya metinden olduğu gibi aktarılan sözler tırnak içine alınır. Kişi, metin, kitap, bir sanat eseri olduğu gibi aktarma yapıyorsak başkasına ait bir metni arkadaşlar ifadeyi ne yapacağız? Tırnak işaretinde vereceğiz. Örneğin kelimeler albayım bazı anlamlara gelmiyor. Bu Oğuz Atay'ın Tehlikeli Oyunlar romanından alınmış arkadaşlar bir alıntı. Doktor bu ilaçları almalısın dedi. Bakın yine arkadaşlar ne yapacağım? Doktorun söylediği cümleyi olduğu gibi aktardığım için tırnak işareti içinde vereceğim. Bir de notumuz var arkadaşlar. Tırnak içindeki alıntının sonunda gerekli noktalama işareti kullanıldıktan sonra tırnak kapatılır. Cümle devam ediyorsa küçük harfle başlanır. Hemen şuradaki örneği kullanalım. Bakın doktor ilaçları almalısın nokta. Tırnağı kapattım. Cümle devam ediyor. Dedi'deki D'yi küçük yaptım arkadaşlar.
Devam edelim. Cümle içinde kitapların, eserlerin adları ve başlıklar tırnak içinde yazılır. Don Kişot çok güzel bir romandır. Bakın Don Kişot romanının adı geçti. Ne yapacağım? Tırnak içinde vereceğim. Küçüğe bir dondurma adlı metni deftere yazmayı unutmayın. Bakın metnin başlığını vermiş. Ne yapacağım? Tırnak içinde yazacağım. Veya başka eserler, makale isimleri falan olursa onları da ne yapacağız arkadaşlar? Tırnak işareti içinde vereceğiz. Özel olarak belirtilmek istenen ifadeler tırnak içine alınır. Yine bunu da bir videoda hatırlatmıştım arkadaşlar. Şimdi hatırlamıyorum hangi videoydu. Ama tırnak işareti içine alınan aktarma cümlelerine büyük harfle başlanırdı. Evet, büyük harflerin kullanımında söylemiş olabilirim bunu. Ama bir aktarma metni değilse tırnak içindeki ifade bu kuralı örnekliyorsa, yani özel olarak belirtilmek istenen bir ifade ise, bir kavramsa ne yapıyoruz? Büyük harfle başlamıyoruz ona. Şimdilerde influencer diye yeni bir kavram girdi dilimize. Bakın ben bu influencer ifadesini ne yaptım? Vurgulamak istediğim için tırnak içinde verdim. Ama bu bir cümle olmadığı için birinden aktarılan bir ifade de değil, özel isim de değil. Ne yaptım arkadaşlar? Küçük harf kullandım tırnağın içinde. Bir not daha verelim. Tırnak içine alınan sözlerden sonra kesme işareti kullanılmaz arkadaşlar. Çünkü tırnak işareti kesme işaretinin işlevini de karşılıyor. Yakup Kadri'nin Yabanı okunması gereken bir roman. Bakın yaban, ı ek gelmiş özel isme. Ne yapacağım? Zaten tırnak işareti kullandım. Bir daha kesme işareti kullanmama hiç gerek yok arkadaşlar. Evet, yay ayraç işaretiyle devam edelim arkadaşlar. Cümlenin yapısıyla doğrudan doğruya ilgisi olmayan açıklamalar için kullanılır. Bakalım. Evimizin hemen yanındaki marketten küçük ama güzel. Bakın ne yaptı? Cümleyle hiçbir ilgisi yok. Marketin bir özelliğini açıkladı. Alışveriş yapıyoruz. Bunu da yay ayraç içinde gösterdim. Tiyatro eserlerinde ve senaryolarda konuşanların hareketlerini, durumlarını açıklamak için kullanılır. Örneğin Hasan sahneye girdi ve kollarını açtı. Bakın Hasan'ın hareketini betimledi bize. Ne yaptığını, hareketini söyledi. Bu koyun sürüsü nereye gidiyor acep? Arkasına döndü, kafasını kaşıdı. Bakın yine Hasan'ın bir hareketini söyledi bize. O yüzden bunları, bu bir muhtemelen ya tiyatro eseri ya da senaryo arkadaşlar. O yüzden karakterin yaptığı hareketleri, durumları ifade etmek için yay ayraç kullanıyoruz. Alıntıların aktarıldığı eseri veya yazarı göstermek için kullanılır. Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı, benim seni beklediğim kadar. Bu arkadaşlar beklenen şiirinden aldığımız dize. Biz bunu bakın hangi şiirden aldığımızı yay ayraç içinde altına belirttik veya yazarın adını da Necip Fazıl şeklinde yay ayraç içinde yazarın ismini de şairin ismini de verebilirdik arkadaşlar.
Yabancı sözcüklerin Türkçe okunuşu yay ayraç içinde gösterilir. Bu daha çok arkadaşlar ilkokul kitaplarında çok sık karşımıza çıkar. Özellikle Türkçe metinlerde yabancı sözcüklerin okunuşunu yay ayraç içinde verirler arkadaşlar. Burada bir isim geçmiş, yabancı bir isim. Bunu arkadaşlar bakın okunuşunu nasıl yapıyorum? Yay ayraç içinde gösteriyorum. Isaac Asimov dünyaca ünlü bir yazardır. Şu Isaac ifadesinin okunuşu, isim soy ismini verdim burada arkadaşlar. Cümle içinde bir sözcüğün eş anlamlısı yay ayraç içinde verilebilir arkadaşlar. Örneğin kişileştirme, diğer adı neydi? Eş anlamlısı teşhis, yani diğer adı. Masallarda sıkça kullanılır. Bakın ne yaptım? Yay ayraç içinde bunu da gösterdim arkadaşlar. Gelelim köşeli ayraça. Köşeli ayraç da arkadaşlar noktalı virgül anlatırken şöyle bir cümle kullanmıştım size. Virgülün yetmediği yerde noktalı virgül gerekir demiştim. Köşeli ayraç da yay ayraçın yetmediği yerde gerekir aslında. Böyle aklımızda kalabilir. Ayraç içinde ayraç kullanılması gereken durumlarda yay ayraçtan önce kesinlikle buna dikkat edelim. Köşeli ayraç kullanılır. Bir örnek yapalım şimdi sizinle arkadaşlar. Mimar Sinan, koca mimar, 1990-1588 Osmanlı döneminde yaşamış önemli bir mimardır. Şimdi arkadaşlar burada Mimar Sinan var, koca mimar var. Mimar Sinan'ın lakabı koca mimar. Bir de arkadaşlar Mimar Sinan'ın doğum ve ölüm tarihleri yer almış. Şimdi yay ayraç içinde ayraç kullanılması gereken durumlarda ben hem koca mimar yani Mimar Sinan'ın lakabını hem de doğum ve ölüm tarihini göstermem gerekiyor, öyle değil mi? Ayraç içinde ayraç olacak. Ama bana diyor ki bakın yay ayraçtan önce köşeli ayraç kullanılır. Demek ki ben burada bir köşeli ayraç açacağım. Çünkü Mimar Sinan'ın lakabını hani verdim. Bunu yay ayraç içinde kullansam bir de burada ne gerekecek? Doğum ve ölüm tarihine, doğum ve ölüm yılına yay ayraç gerekecek. Dolayısıyla ayraç içinde ayraç olacak. O yüzden önce köşeli ayraçımı açıyorum. Daha sonra yay ayraçımı açıyorum arkadaşlar doğum ve ölüm tarihine. Daha sonra da bu şekilde köşeli ayraçımı kapatıyorum. Aslında köşeli ayraç lakap için kullanılmış oluyor koca mimar. Yay ayraç ise arkadaşlar doğum ve ölüm yılı için kullanılmış oluyor. Bu çok sık karşımıza çıkacak bir kullanım alanı değildir ama bilmemiz yine gerekiyor arkadaşlar. Halit Ziya Uşaklıgil 1866-1945 başarılı tasvir yeteneğiyle tanınır şeklinde bir cümle var. Arkadaşlar Uşaklıgil ifadesi önceden soy isimleri anılmıyordu. Soy isim yoktu biliyorsunuz. Soy ismini sonradan eklendiği için ne yapılıyor arkadaşlar? Köşeli ayraç kullandım. Yine doğum ve ölüm yılını için yay ayraç kullandım ve köşeli ayracımı kapattım arkadaşlar. Gelelim uzun çizgiye. Metinlerde satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanılır. Bunun diğer adı konuşma çizgisidir zaten arkadaşlar.
Gandalf 5. günün şafağında beni bekleyin, şafakta doğuya bakın. Bakın arkadaşlar, Gandalf'ın söylediği, yani konuşmasını ne yapacak? Satır başına almış ifade edecek. Bu bir arkadaşlar aynı zamanda senaryo olduğu için bir filmden hem roman hem film aslında Yüzüklerin Efendisi'nden aldığım bir kısım. Hoşunuza gitsin diye bunu tercih ettim. Satır başına aldığım için ne yaptım? Konuşma çizgisi kullandım. Senaryolarda karşılıklı konuşmayı bu şekilde de gösterebiliyoruz arkadaşlar. Burada önemli bir notumuz var. Konuşmalar tırnak içinde verilirse uzun çizgi kullanılmaz. Biz biliyoruz ki konuşmalar tırnak içinde de veriliyor. İki nokta kullanılıyor. Tırnak işareti açılıyor. Konuşmaları böyle de verebiliyoruz. O zaman hiç konuşma çizgisi kullanmamalıyız arkadaşlar. Gandalf 5. günün şafağında beni bekleyin, şafakta doğuya bakın şeklinde tırnağı burada kapatalım arkadaşlar. Verirsek de burada ne yapacağız arkadaşlar? Gandalf'ın söylediğinden sonra satır başına almadığımız için konuşmasını metinin ortasında devam ettiği için ne yapmışız? İki nokta kullanıp tırnak açmışız. Ama satır başına alsaydık konuşma çizgisi, yani uzun çizgiyi kullanacaktık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelelim eğik çizgiye. Eğik çizginin de birkaç kullanım alanı var. Bunu da verdikten sonra tamamlayacağız arkadaşlar. Yan yana yazılması gerektiğinde mısraların arasına konur. Bazen mısraları yan yana yazarız arkadaşlar. Arasına eğik çizgi koyuyoruz. Mutsuzluktan söz etmek istiyorum. Bu bir mısra. Dikey ve yatay mutsuzluktan. Bu ikinci mısra. Mükemmel mutsuzluğundan insan soyunun. Bu üçüncü mısra. Şöyle birleşmesin. Sevgim acıyor şeklinde arkadaşlar bir şiir. Burada şairin kendisi küçük harf kullandığı için küçük harf kullandık arkadaşlar. Ne yaptım ben? Şiiri alt alta satırlar şeklinde yazmadım. Yan yana yazdım. Yan yana yazarken de her bir mısrayı göstermek için de aralarına eğik çizgi kullandım arkadaşlar. Bu Turgut Uyar'ın bir şiiri. Güzel bir şiirdir. Tavsiye ederim. Açıp bakarsanız, okursanız sizin için de güzel olur. Genel kültür olur. Seversiniz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıların arasına konur. 05, 07 2021, 13, 01 2020 şeklinde nokta da koyabilirim. Nokta koymuyorsam eğik çizgi de koyabilirim. İkisi de olabilir arkadaşlar. Matematikte bölme işareti olarak kullanılır. 50 eğik çizgi 2 yaptığımda ne olur? 50 bölü 2 demek olur. 25. İnternet adreslerinde kullanılır. http://tdk.org.tr. Dil bilgisinde eklerin farklı biçimini göstermek için kullanılır. Lar, ler, araya hep eğik çizgi çekiyoruz. Buna çok alışıksınızdır. Den, dan şeklinde ne yapıyoruz? Ekin iki biçimini göstermek için araya kısa çizgi kullanıyoruz. Pardon, eğik çizgi kullanıyoruz. Daha sonra arkadaşlar adres yazarken apartman numarası ile daire numarası arasına ve semt ile şehir arasına da ne koyuyoruz? Eğik çizgi. Örneğin Özgür Sokak No 4/10, yani Ne yaptım? Apartman numarası ile daire numarası arasına eğik çizgi koydum. Taksim İstanbul ve semt ile şehir arasına da eğik çizgi kullandım arkadaşlar. Gelelim kafa sorumuza arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işaretinin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Bakalım. 22.07.2021'de yeni bir gelişim projesi hazırlanacak. Arkadaşlar burada hiçbir yanlışlık yok. Sayılardan sonra gelen ekleri ne yapıyorduk? Biz kesme işaretiyle ayırıyorduk. B seçeneği. Almanların hazırladığı bir proje olduğu söylendi. Burada duralım. Bizim cevabımız B olacak ama diğer seçenekleri inceleyelim, öyle dönelim buna. Proje TRT'nin son harfin okunuşuna göre ekimi getirdim. D gündeminde yer alıyor. Evet, bunda hiçbir sıkıntı yok. Doğru. Sunucu Ayşe Belgin'in, bakın soy isimden sonra gelen ek ne yapıldı? Özel isim olduğu için kesme işareti getirildi. Yorumları projeye olan ilgiyi arttırdı. Bizim doğru cevabımız cevap zaten doğru olur arkadaşlar. Almanların hazırladığı bir proje olduğu söylendi. Şimdi bizim şöyle bir kuralımız vardı. Özel isme gelen yapım eki ayrılmazdı kesme işaretiyle. Çokluk eki yine ayrılmazdı kesme işareti. Veya bu eklerden sonra gelen diğer eklerde ne yapılmazdı? Kesme işaretiyle ayrılmazdı. Bakın arkadaşlar, Almanlar. Ne yaptım? Çokluk eki geldi. Çokluk ekinden sonra gelen eki kesme işaretiyle ayırabilir miyim? Ayıramam. Burada kesme işareti kullanılmamalı. Almanların şeklinde doğru olarak yazılmalıydı arkadaşlar. Böylece dersimizin sonuna geldik. Hem konumuzun hem ünitemizin sonuna geldik. Hem bütün video çekimlerimizin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım en baştan en sona kadar bütün ders anlatımlarımda, konu anlatımlarımda size yardımcı olabilmişimdir elimden geldiğince. Ben çok keyifli vakit geçirdim sizlere bu konuyu anlatmaktan, bu konuları, üniteleri anlatmaktan. Umarım siz de güzel bir şekilde faydalanabilmişsinizdir. Hepinize çok teşekkür ederim. Üst sınıflarda görüşmek üzere. Hepinize bol bol başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.